Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda fren hortumlarından bahsedeceğim. Arkadaşlar, fren hortumları yani kendi canımız için hayati tehlikesi vardır. Bu fren hortumlarının yıpranmamış olması gerekiyor. Şöyle gerdirdiğimiz zaman bakın sıkıntı yok. Gerdirdiğimiz zaman çatlaklar varsa muayeneden de geçmiyor. Ağır kusur sayılıyor. Burada bağlantısı var, kelepçesi. Yani şurada bağlı olmasaydı yine ağır kusur. Burada ben cırtla cırtladım arkadaşlar. Kelepçesi yoktu. Bu geçti. Sıkıntı yok. Bağlı olduğu için. Diğer tarafta gördüğünüz gibi klips yeri var. Şöyle gerdirdiğimiz zaman patlama oluyorsa ağır kusur sayılıyor. Muayeneden geçmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.